HepsiJET Genel Müdürü Sayın Atilla Alver geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz Atilla Bey.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Buyurun efendim.
Eksik olun. Evet değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum güzel, keyifli ve verimli bir gün olur. Günün sonunda herkes buradan maksimum faydayla ayrılır. Atilla Alver ben, Hepsijet'in genel müdürüyüm. Yaklaşık 2 senedir. HepsiJET, Türkiye'de 81 ilde hizmet veren bir dağıtım şirketi. Ben özellikle kargo şirketi demiyorum, dağıtım şirketi diyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'de küçük ürün grubu ve büyük ürün grubu diye baktığımız zaman, biraz somutlaştırayım istiyorsanız, bir kalemi düşünebilirsiniz. Bunun taşımacılığını da, bir buzdolabını düşünebilirsiniz. Bunun da taşımacılığını aynı organizasyon içerisinde yapabilen tek dağıtım firması HepsiJET. İkinci yine önemsediğimiz konulardan biri var. İsmimiz kaynaklı zaman zaman sadece Hepsiburada'ya hizmet veriyoruz gibi bir algı oluşabiliyor. HepsiJET bugün Hepsiburada dışında çok farklı sektörlerden 2000'e yakın, 2000'in üzerinde müşterisiyle yine söylüyorum 81 ilde hizmet vermeye devam ediyor. Şimdi ben burada hemen Hepsijet'le ilgili konulara girmeden aslında biraz şeye değinmek istiyorum. E-ticaret, e-ticaretin yükselişi, e-ticaretin dağıtım, lojistiğinin ve dağıtımının ne kadar önemli olduğu ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi hepimiz sonuç itibariyle nihai kullanıcılarız aynı zamanda. E-ticaretin son dönemde hayatımızda nasıl bir yer edindiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ben biraz rakamlaştırayım. 7-8 sene önce ben kariyerimde e-ticarete başladığım zaman toplam ticaretin %3-3,5'u e-ticaret üzerinden geçiyordu. Türkiye'yi konuşuyorum. O zaman Çin %20'lerdeydi falan. Bugünü konuştuğumuzda evet Türkiye'de de artık toplam ticaretin neredeyse %20'si e-ticaret üzerinden gerçekleşiyor. Kampanya dönemlerinin dışında bırakıyorum. Kampanya dönemlerinde daha da üzeri çıkıyor. Ama normal rutinde böyle bir seviyeye ulaştı. Yine söylüyorum, birçoğumuzun hayatında zaten olan bir şey. Peki hayatımıza bu kadar girdi, şeyi de katılıyorum. Pandeminin etkisiyle de bir ivme kazandı. Çok doğal olarak dışarı çıkamadığımız günler vesaire. Ama burada biraz şunun da etkisi var. E-ticaretin büyüyebilmesi için lojistik bacağının da oldukça başarılı gerçekleşiyor olması lazım. Biraz önce sunumda çok doğru tarif edildi, öyle söyleyeyim. Hızlı olması lazım, zamanında olması lazım, hasarsız olması lazım.
Gibi gibi birçok şey var ve buradaki kullanım arttıkça aslında müşterilerimizin beklentileri de artmaya başladı. Hep nihai müşteriden bahsediyorum. Yani kapısını çalıp ürünü teslim ettiğimiz müşteriden bahsediyorum. Eskiden bir ürünü e-ticaretten aldığında çok fazla zamana takılmayabiliyordu. Ancak bugün artık müşterilerimiz e-ticaretten bir ürün aldığı zaman hız istiyor. Kendisine ne zaman geleceğinin söylenmesini istiyor ve o süreye de o zamana da uyum istiyor. Ve buna ek olarak artık hepimizin gündemi çok çok yoğun, ajandalarımız çok yoğun. Bu teslimat esnasında olabilecek bir takım şeylerde, müşterimizin tarafında olabilecek bir takım aksaklıklarda da esneklikler istiyor. Ne gibi? İşte ben 2 gün sonra şurada olacağımı düşünmüştüm. Ona göre bir sipariş verdim. Sonra planlarım değişti. Artık orada değilim. Peki ne yapacağım? Nasıl değiştirebilirim? Buna nasıl dağıtım firması, kargo firması buna nasıl ayak uydurabilir diye. Dolayısıyla talepler her geçen gün değişiyor. Biz de büyüyen e-ticaretle birlikte çok ciddi mesaimizi oraya harcayarak aslında müşterilerimiz bizden neler bekliyor, neler istiyor, bunların üzerine çok ciddi çalışmalarımız var. Bunların sonucunda da ortaya çıkarttığımız, bu beklentileri karşılayacağını umduğumuz, düşündüğümüz bir takım hizmetlerimiz var. Sektörün bu e-ticaretle birlikte lojistiğinin de öneminin artmasıyla birlikte müşterilerin ihtiyaç duyduğu bu anlattığım beklentileri karşılayacak bir takım ürünlerimizden de size bahsetmek istiyorum. Şimdi buraları aslında söyledim. Hani e-ticaretin toplam e-ticaretin, lojistiğinin e-ticaretteki önemini. Orada memnun olmayan bir kişi hayatına e-ticaretle devam etmiyor. Offline tarafta devam edebilir. Dolayısıyla bu deneyim çok çok önemli. Bunlardan da bahsettim. İşte güvenilir olması, teknolojiyi çok kullanması tabii ki gerekiyor. Artık teknoloji çağındayız. Bunun dışında bir şey konuşabilmemiz zaten mümkün değil. Burada şuna geleceğim. Biraz önce hız demiştim. Evet, biz Türkiye'de 81 ilde oldukça hızlı bir şekilde teslimat yapan bir organizasyonuz. Ama bir o kadar da önemli olan kısmı aslında söylediğimiz zamanda o uyum çok çok önemli. Biz hangi gün getireceğiz diyoruz ya, o günde getirmemiz çok önemli. Burada tabii müşterilere bir takım kolaylıklar sağlayabilmek için çok acil şeyler de olabilir. Aynı gün ve ertesi gün randevulu teslimat hizmetlerimiz var. 3 tane slotumuz var gün içerisinde ve müşterimize hangi slot uyuyorsa o slotta teslimatımızı gerçekleştiriyoruz ki bence bir slot çok çok kıymetli. Özellikle akşam 18-21 arasında teslimat yaptığımız 23'e kadar gidiyor ama genelde 21'e kadar tamamlıyoruz. Slotumuz çok önemli. Gün içerisinde müsait olmayan kişilere çok ciddi aslında opsiyon sağlıyor.
Bununla birlikte işte Hepsiburada ile birlikte yaptığımız bir yarın kapında uygulamamız var. O da gerçekten hani aldığınız ürünü bir sonraki gün direkt kapınızda görüyorsunuz. Bizim sektörde biraz daha farklı yapan, bize esnekleştiren aslında konulardan bir tanesi de mesela cumartesi günü tam gün hizmet veriyor olmamız. Hem dağıtımda hem toplamada tam gün hizmet veriyoruz. Onun dışında biraz önce söylemiştim ya, müşterimizin planında bir değişiklik oldu ama kargo yolda. Eskiden kargo yoldayken müdahale edebilmek imkansızdı. Ama bugün artık teknolojiyi de daha çok kullanarak yoldaki bir kargoyu son ana kadar iptal edebiliyorsunuz. Son anda bir dakika bana bugün getirme bunu, ben şu anda müsait değilim, bana bunu yarın getir, bana bunu 2 gün sonra getir diyebiliyorsunuz. Ya da o tarihte artık orada değilsiniz, başka bir işiniz çıktı ve başka bir şehre gittiniz. Şehir bile değiştirmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla o zaman da ben artık bu adrese değilim, bana bu adrese değil şu adrese getir diye değişiklikler yapabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz yerde bir imkan varsa, şimdi mesela komşuma bırak, böyle bir imkanımız var. Gerçekten komşunuzla böyle bir diyaloğunuz varsa komşuma bırak diyaloğuyla, şeyiyle, çözümüyle aslında kargonuzu sizlere teslim edebiliyoruz. Bunun dışında özellikle belirtmek istediğim, ilk cümleye girerken söylemiştim, büyük ürün grubu da eticaret içerisinde çok ciddi yol almaya başladı artık. Beyaz eşyalar, mobilya grupları. Orada da 2021 yılında kurmuş olduğumuz hepsijet X-Large organizasyonuyla yine tüm Türkiye'de 81 ilde hacimli ürün taşıması gerçekleştirebiliyoruz. Bu da yine o ürün grubu için e-ticaretin büyümesi noktasında son derece önemli. Son olarak da şeyi söyleyeyim. Dağıtımdan önce, yani son dağıtıma çıkmadan önce birçok noktada müşteriye bilgilendirmeler zaten yapıyoruz. Olması gereken bu. Ancak müşterimize teslimattan 3 saat önce bir SMS gönderiyoruz. Bu SMS'in içerisindeki linki müşterilerimiz tıkladığı zaman da aslında kendisine dağıtım yapacak olan aracı canlı olarak takip edebilme imkanı veriyoruz. Bunların hepsi, yine söylüyorum, müşterilerin e-ticaretteki hayatını kolaylaştırmak üzere hayata geçirdiğimiz hizmetler. Bu hizmetleri her geçen gün arttırarak, nasıl arttırarak ama her zaman müşteriyi dinleyerek, çünkü durmadan değişiyor koşullar, talepler. Bunlara da uyum sağlayarak, hizmetlerimizi geliştirerek bu talepleri karşılamaya çalışacağız. Vakit ayırdınız, dinlediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizim de dışarıda standımız yer alıyor. Bu kısa sürede anlatamadığım birçok şeyle ilgili bilgi almak isterseniz oradayız. Sizleri bekliyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.